Saç seyrekliği, hem erkeklerde hem de kadınlarda yaygın olarak görülen bir sorundur. Saçların zamanla incelmesi ve dökülmesi, genetik, çevresel faktörler, stres, beslenme yetersizlikleri ve yaşlanma gibi sebeplerle ortaya çıkabilir. Ancak, bu sorunu çözmek için çeşitli yöntemler ve tedavi seçenekleri mevcuttur. İşte saç seyrekliğini gidermek için kullanabileceğiniz bazı etkili çözümler. bir. Saç sağlığı, doğru beslenme ile doğrudan ilişkilidir. Protein, demir, biyotin, çinko ve omega üç yağ asitleri açısından zengin bir beslenme programı saç köklerinin güçlenmesine yardımcı olabilir. Saç seyrekliği yaşayanlar için B vitaminleri, biyotin ve folik asit takviyeleri önerilebilir. iki. Saçın sağlıklı uzaması için özel olarak formüle edilmiş şampuanlar ve saç serumları kullanılabilir. Özellikle saç dökülmesine karşı geliştirilmiş biyotin, keratin ve kafein içerikli ürünler saç köklerini güçlendirir ve saçların seyrelmesini engeller. Doğal içerikli ürünlere yönelmek, kimyasal içeren ürünlerden kaçınmak saç sağlığını korumak açısından önemlidir. üç. Saç seyrekliği sorununun çözümü için bazı medikal tedaviler de tercih edilebilir. Minoxidil ve finasterid gibi ilaçlar saç dökülmesini önlemek ve yeni saç çıkışını desteklemek için kullanılabilir. Bu ilaçlar doktor gözetiminde kullanılmalıdır. dört. Saç ekimi, kalıcı bir çözüm arayanlar için etkili bir yöntemdir. Özellikle yoğun saç dökülmesi yaşayan kişiler, saç ekimi sayesinde seyrelmiş bölgelerde saçların yeniden çıkmasını sağlayabilirler. Bu işlem, kişinin kendi saç köklerinin seyrek bölgelerde ekilmesiyle gerçekleştirilir. beş. P R P tedavisi, saç dökülmesini azaltmak ve saç köklerini güçlendirmek için uygulanan bir yöntemdir. Bu tedavide, kişinin kendi kanından alınan plazma, saç köklerine enjekte edilir ve bu işlem saç hücrelerinin yenilenmesini teşvik eder. altı. Saç derisine yapılan düzenli masaj, kan dolaşımını artırarak saç köklerinin beslenmesini sağlar. Saç seyrekliği için Hindistan cevizi yağı, argan yağı ve biberiye yağı gibi doğal yağlar kullanılarak yapılan masajlar, saçların daha güçlü ve sağlıklı uzamasına yardımcı olabilir.